Gel grab ya. Locker'da mısın? Sana bakıyor.
Git grab ye, yürü. Yallah.
Yerim. Bak yerim.
Ye.
Geliyor bir dakika.
Oh shit.
Aha.
Ya girmedi adam ya.
Atıyor. Oğlum girsem bile burada
Paletten önce indir. Ha.
ne yapayım?
Yiyeceğim mi?
Yiyeyim, yiyeceğim. Yiyeceğim babacığım.
Ama oradan atamam ki. Şuradan yer mi lan?
Gel.
Lan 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 orada değilim.
Nereye gittin?
Değilim.
Ha vuramadım.
Locker, locker'dan, locker'dan.
<laughs>
Buradan pencereden deneyeceğim.
Locker'dan tamam bekle de.
Ha, artık.
Ha, salak atladım sandım. <laughs> Aa at. İyi attın at.
Ya uf, eğildiğim için olmadı.
Ben geliyorum ya.
Sana kafa sallıyor.
Adam, adam benimle dalga geçti senin.